Vallahi ben onu bunu anlamam yani. Ben söyleyeyim, babam bu akşam eve dönmüyorsa ben de dönmüyorum yani.
Hayatım böyle inatlar olur mu ama ben de dönmüyorum neymiş lütfen. Az önce bak ne kadar güzel neşen yerindeydi. Her şey yolundaydı yemek yerken. Daha mideden bağırsağa geçmedi. Daha sindirmeden öfke nöbetleri ama. Ayrıca anacık benim, babacık benim. Onların arasındaki ilişki sana ne oluyor hayatım?
Sana ne oluyor ne demek ya? Sen de anan gibi ayrımcılık mı yapmaya başladın yani?
Tamam yapmıyorum ayrımcılık falan. Tamam ben anneciğimle konuşup bu konuda gereken iknayı sağlayacağım.
Ah babam. Vallahi sağla yani. Ah babam. Kim bilir ne haldedir ya şu an.
Sanki kendi babası, sanki kendi babaysa benim babam.
Ya ben bir babamı arayayım. Başına bir şey gelmiş olmasın?
Hayatım babamın başına ne gelecek? Babam annemden ne kadar uzaksa o kadar güvendedir zaten. Rahat ol.
Ne yaptı bu adam acaba size ya? Hayır ne yapmış olabilir yani? Erol bak söz verdin, ikna edeceksin tamam mı anneni? Hem ben babamdan uzak kalamam yani. Bebişlerimiz de dişlerini özledi.
Hemen. İlk defa duyduğum şey nasıl bebişler dedişleri özlemiş. Onların şuuru yerinde değil daha. Acaba nereden biliyorlarmış da dedelerini özlemişler? Nasıl anlaşıyorsunuz siz aranızda? Morse alfabesiyle mi? 3 kere kısa 2 kere uzun mu vuruyor bu mu?
Sen geç dalganı ya. Vallahi sen geç dalganı yani. Anneyim ben anneyim. Hissediyorum herhalde. Mesela şu anda çocuklarımız sana acayip derecede uyuz oluyorlar.
Hayır, mümkün değil böyle bir şey. Hayır, lütfen öyle güdümleme evlatlarımı benim. Onlar bana ancak hayranlık duyabilirler. Lütfen ama.
O zaman git salep al. Tarçınlı olsun bol bol.
Evlatlarından konuşurken salebe nasıl geldin tarçınlı olsun bol bol.
Biraz daha konuşmaya devam edersen tarçınlı salepten çiğ köfteye geçişime şahit olacaksın.
<laughs> Bir kelime daha etme. Yoksa inanırım.
Of ya.
Efendim kızım.
Babacığım. Ah babam ya. Ne oldu göndermişler sizi?
İşte annenle birazcık tartıştık yavrum. Boş ver.
Kim bilir yine ne şeytanlık peşindeydi acaba? Ya ne oldu peki, neredesiniz şu an?
Ben amcanlara gidiyorum kızım. Merak etme sen beni.
Nasıl merak etmeyeyim baba ya? Nasıl merak etmeyeyim yani? Nerede kalıyorsunuz?
Otelde.
Otelde mi? Yok artık yani, yok artık baba. Öyle şey mi olur ya? Vallahi bak ben söyledim zaten Erol'a. Babam yoksa ben de yokum dedim.
Öyle mi dedin kızım? Sağ olasın. Ama demesen öyle şeyler.
Nasıl demeyeyim babacığım ama nasıl demeyeyim? Vallahi kendileri bilirler. Sizi istemeyen beni de istemesin yani. Erol dedi ben annemle konuşacağım diye akşam. İnşallah konuşur hallederler. Siz de gelirsiniz yani evimize huzurlu huzurlu yine birlikte oluruz.
İnşallah kızım, İnşallah. Görüşürüz.
Bu kız ne iyi bir kız ya. Bu kız ne kadar tatlı bir kız ya. Ya kendi kızım olsa, o da Betül'den olsa bu kadar sever miyim bilmiyorum.
Şadi, senin bu Betül iyice zıvanadan çıktı ha. Yani Yıldız'ı zor zapt ediyorum vallahi de billahi de. İyi ki yalnız o mektup olayını biliyor. Bir de sahte nikah planladığını duysa, senin de bunu engellediğini duysa Allah!
O zaman yengemi hiç tutamazdık abi. Abi ben bu Betül'ün bu dalaverelerinden, bu kötülüklerinden, bu fitne fesat tohumu ekmelerinden falan çok sıkıldım abi ya.
İyi de Şadi ne yapacaksın? Bu saatten sonra boşanacak değilsin ya. Bu da senin çilen.
Dolmayan çile.
Bak Betül bu sahte nikah olayından sonra seni sağ bıraktı ya. Yat kalk buna dua et sen.
Doğru söylüyorsun abi. Bak bu saat oldu hiç arıyor mu? Beni bir tek düşünen Filiz zaten. Güzel kızım benim. Yolda gelirken aradı, nasıl merak etmiş. Babacığım diyor, sen yoksan ben de yokum diyor.
Ah Şadi, senin de yüzün bir tek bu gelinden dolayı güldü ha.
Erol'la konuşmuş. Erol annemle konuşacak. Akşam yemeğinde seni evde görmek istiyorum babacığım dedi. Kız bizim aileyi bir araya getirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor abi. Ben şimdi bu kızı nasıl onlarla bir arada bırakayım ya? Ha? Yani eve dönmek lazım ama Betül'ün de beni eve alabileceğini hiç zannetmiyorum.
Öyle deme vallahi. Filiz gerçeği var, o biraz kolay değil.
O da doğru.
Ya bir şey diyeceğim Şadi. Yani bak burası da senin evin. Öyle otelde kalmak olmaz. Gel burada kal ya.
Yok abi ben hiç rahatsızlık vermeyeyim size. Şimdi Betül de iyice çıldırmasın.
Dur.
Efendim Yıldız Hanım.
Ne var ne yok Şerife?
Şadi Bey geldiler. Fikret Bey'le kahve içmekteler. Siz nasılsınız? Torununuz Lale Hanım nasıllar?
Gayet iyiler Şerife. Orada neler oluyor Şerife?
Vallahi burada bir şey yok da. Betül Hanım'la Şadi Bey karışmış herhalde. <laughs> Betül Hanım sizi karıştırmaya çalıştıkça kendisi karışıyor vallahi.
Benim ailemi dağıtmaya çalıştıkça kendi dağılıyor işte.
Çok doğru söylediniz Yıldız Hanım. Size bir şey söyleyeyim mi? Allah sizi seviyor gerçekten. Yani şu elinize geçen fırsata bakar mısınız?
Ne fırsatı Şerife?
Betül Hanım'dan intikam alma fırsatı Yıldız Hanımcığım. Şöyle ki... Ben sizin yerinizde olsaydım Şadi Bey'i ne yapıp ne edip kesinlikle evine göndermezdim. Hatta ve hatta Filiz Hanım'ı kendi cepheme çekerdim. Biliyorsunuz ki kendisi Şadi Bey'e pek düşkün.
Ay evet haklısın Şerife. Böylece Erol'la Filiz'in de arası açılır. <laughs> Şu an entrika düşündüm, çok şaşkınım.
Yani.
Şerife, benden yüklü bir ikramiye kazandın. Tebrik ediyorum, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun Yıldız Hanım.
O zaman ben burada hiç oyalanmayayım. Oraya geleyim. Sen de yalnız buraya gel. Burayı da boş bırakmamak lazım biliyorsun.
Haklısınız Yıldız Hanım. Hemen çıkıyorum.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.
Ay sen ne fena bir kadınsın Şerife, ne fenasın. Ay ama ne yapayım yani? Üst üste de sürekli ben böyle kendi ekmek yediğim eve ihanet edemem ya. Arada bir iyilik yapmak lazım değil mi? Günahlar hafiflesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.